Evet sevgili Beşiktaşlılar, Beşiktaş'ın şampiyonluk sesleri iyice duyulmaya başlandı. Evet, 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 evet. BEŞİKTAŞ donanması, BEŞİKTAŞ donanması Dolmabahçe'ye doğru, Beşiktaş'ın şampiyonluk donanması Dolmabahçe'ye doğru rotayı kıvırdı adeta. Son şampiyonlukta BEŞİKTAŞ donanmasının o coşkusunu, Dolmabahçe'ye yaptığı çıkarmayı, stadın oraya yaptığı çıkarmayı hiçbirimiz unutmuyoruz. Ve hafta içinde bu haberi yine ben vermiştim. A Spor'da da bunu bir güzel anlatmıştım. Hafta içi programında, spor gündemi programında, Haldun Domaç'ta yaptığımız programda Ümraniye tesislerine BEŞİKTAŞ yönetimi son şampiyonluğun fotoğraflarını, videolarını, o BEŞİKTAŞ taraftarının gemilerle, teknelerle Dolmabahçe'ye yaptığı çıkarmayı, yani onun ismini gazetelerde BEŞİKTAŞ donanması diye vermiştik. BEŞİKTAŞ donanmasının videolarını, görsellerini, yani fotoğraflarıyla Ümraniye tesislerini süslediler ve takımı, futbolcuları iyice şampiyonluk havasına soktular. Bugün de gördük ki aslında bugünkü maç şampiyonluk yarışında özellikle lider olan takımlar böyle maçlarda takılırlar arkadaşlar. Beşiktaş'ın kazaya uğrayabileceği bir maçtı. Test maçıydı. Niye? Hafta içi Ziraat Türkiye Kupası'nda yine bu takımla Salı günü Türkiye Kupası'nda finale çıkmak için bir maç oynayacak ve hafta sonu bir derbiye çıkacak. Akıllar derbide ve final maçında olabilirdi. Çünkü Sergen Yalçın şu anda bu sezonu 3 kupayla kapatma şansı olan tek takım kim? BEŞİKTAŞ. Lider BEŞİKTAŞ. Çünkü Ziraat Türkiye Kupası'nda ezeli rakipleri yok. Galatasaray yok, Fenerbahçe yok, Trabzonspor yok. BEŞİKTAŞ var. Ziraat Türkiye Kupası'nı alırsa, şampiyon olursa dediğim gibi yine Süper Kupayı oynamaya hak kazanacak. Yani BEŞİKTAŞ 3 kupaya birden talip şu anda. Emin adımlarla 3 kupaya doğru ilerliyor. Bugün Başakşehir karşısında evet savunmada hatalar yaptı BEŞİKTAŞ ama oyunu hiç bırakmadı. Savaştı, savaştı. Yüreğini ortaya koydu. JOSEF de Souza için ne diyorum geldiği günden beri Beşiktaş'ın artık iki Atiba'sı var. Atiba'sı var. Evet, iki Atibalı BEŞİKTAŞ. Ve Zidane vari topu alıp attığı gol muhteşemdi. Beşiktaş'a galibiyeti getiren gol. Beşiktaş'ın ruhu, kartal pençesi Atiba, JOSEF de Souza. Larin, ABOUBAKAR, Kaleci Ersin, Ghezzal, Tüm takımı sayabiliriz arkadaşlar. Bu takım şampiyonluğa koşuyor. Bu Beşiktaş'la gurur duyun. Çünkü taraflı tarafsız herkes şu anda Türkiye'de Beşiktaş'ın futbolunu alkışlıyor. Fenerbahçeli'ye soruyorsunuz. Evet, şampiyon olmak istiyoruz ama Beşiktaş bizden daha iyi oynuyor diyor. Galatasaraylı'ya soruyorsunuz. Şampiyon olmak istiyoruz ama Beşiktaş bizden daha iyi oynuyor. Trabzonsporlu'ya soruyorsunuz. Biz de şampiyon olmak isteriz ama Beşiktaş ligin en iyi oynayan takımı diyorlar. Yani tüm takım taraftarları, yani Beşiktaş'ın ezeli rakipleri Beşiktaş'ı şampiyonluğa yakıştırıyorlar ve futbolunun hakkını veriyorlar. Sergen Yalçın'ı ayakta alkışlamak lazım. Bugün locadan izledi maçı, cezası vardı. Ona rağmen takımı nasıl motive etmiş. Evet, Başakşehir belki ligde zor durumda olabilir ama Başakşehir Başakşehir'dir ve büyüklere karşı da böyle futbol oynar. Zorlu bir mücadele oldu. Beşiktaş maçı hiç bırakmadı. Yani Beşiktaş'ı izlerken geriye düşse bile Beşiktaş bu maçı kazanır diyebiliyoruz. Diğer takımlar için bunu diyemiyoruz. Bu da Sergen Yalçın'ın eseri. Yönetimi de tebrik etmek lazım. Bu sezon başında şampiyonluk için kadro yetersiz dendi. Bu takım gol atamaz dendi. En çok gol atan takım oldu. Emin adımlarla gaza basıp şu anda şampiyonluğa doğru gidiyor bu takım. Bu takımdaki oyuncuların birçoğu atıl duruma sokulmuştu yorumcular tarafından ama şu anda el üstünde tutuluyor. Sergen Yalçın bu oyuncuları cilalattı, parlattı. Hepsinin market değeri yükseldi. Beşiktaş'ta bahar çok erken geldi Ümraniye'ye ve bu bahar havası bence bitmez. Beşiktaş şampiyonlukta en şanslı takım şu anda, oynadığı futbolla, takım hırsıyla, emek, alın teri, takım bütünlüğü, her şey var Beşiktaş'ta. Emek, alın teri ve takım bütünlüğü eşittir şampiyonluk. Evet, Beşiktaş hakem hatalarına kurban gitmezse, önemli sakatlıklar yaşamazsa benim şampiyonluk adayım şu anda Beşiktaş görünüyor. Herkesin şampiyonluk adayı gibi benim de şampiyonluk adayım Beşiktaş. Ve bu davaya, bu yola inanmış, baş koymuş bir Beşiktaş futbol takımı var. Ben Beşiktaş futbol takımını şu anda Yanardağ ordusuna benzetiyorum. Ateşlere basarak yürüyen takım ruhuyla hareket ediyorlar. Hepsinin seremonide İstiklal Marşı okunurken gözlerinden alev fışkırıyor adeta. Galibiyet, 3 puan coşkusu, hırsı fışkırıyor. Ve bu da başarıyı getiriyor. Evet Beşiktaşlılar, size teşekkür ediyorum. Kanalıma ilgi göstermeye başladınız. Evet, diğer Galatasaray ve Fenerbahçe'ye, Trabzonspor'a göre Beşiktaşlıları çok daha az görüyorum burada. Siz ne kadar çok abone olursanız, ne kadar çok videolarımı izlerseniz, ne kadar çok soru sorarsanız Kanalıma ne kadar çok ilgi gösterirseniz ben de o derece Beşiktaş'tan daha fazla haberler veririm. Bunun sözünü veriyorum ama Transfer TV Plus kanalında Fenerbahçe ile Galatasaray'la Trabzonspor'la yarışacak şekilde aboneliğinizi artırın, arkadaşlarınızı uyarın, onları da bilgilendirin. Onlar da bu kanala abone olsunlar, hep birlikte büyüyelim. Unutmayın, transferleri, takımınızın alacağı, göndereceği oyuncuları ilk Transfer TV Plus kanalından duyacaksınız. Bunu sakın unutmayın. Çünkü bendeki haber kaynağı hiç kimsede yok ve bunu size göstereceğim. Beşiktaş kiminle ilgileniyor? Kiminle pazarlık halinde? Hangi oyuncuları gönderecek? Maçların öncesi, sonrası, perde arkası, soyunma odası, uçak yolculukları. Hepsi ve daha fazlası Transfer TV Plus'ta olacak. Yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar.